Yayınıma hoş geldiniz. Gelen bilgiler birçok İsrail medyasından çıkan habere göre Suriye semalarında Türkiye ve İsrail arasında hava sürtüşmesi yaşandığı belirtiliyor. Türkiye'nin radar ve birçok ekipmanı ve tabii ki sistemleri var. Kendi entegre ettiği F on altılara. Evet, havada bir çekişme var ve belki de bir yoklama var. Örneğin it dalaşı, radarda kitleme, yani daha sayabileceğimiz birçok adım olabilir gerçekten. Bu konu çok daha su götürür çünkü erken konuşuyoruz. Orada bir güç hegemonyası ve bir güç çatışması yaşanabilir. Ama bu askeri seçeneklerde konvansiyonel bir duruma hemen evrilmez. Ama bir şey var ki iki taraf da birbirini yoklar. Türkiye her şeyi ince ayrıntısına kadar hesap eder. Rakibinin kendi denge olmadığını görüyor. Yani Türkiye bu İsrail uçaklarının kalkamayacağı şekilde bir operasyon düzenlediğinde asla tehdit olmayan bir ülke çıkar karşınıza. Yani havalimanlarından olan bir İsrail'in artık tehdit olmadığı bir gerçek olur. Yaklaşık beş bin kişilik bir polis kuvvetiyle bile gidip teslim alabilirsiniz. Yani demek istediğim husus bu. Havadan her şey yapıyorlar. Bu konuda Türkiye'de havadan F on altılarla tabii ki Suriye'de orada bir durum çekiliyor. Ama şu bir gerçek ki Suriye'de çok daha fazla tabii ki riskler var. Ama bu riskler ülkemize yaklaşan riskin yakınımızda olmasından daha az. Yani tehdidi bize gelmeden aşağıda karşıladık. Çin açıklama yaptı. İsrail'in Suriye'ye yönelik saldırılarını kınıyoruz diye. Tabii ki sözde de olsa bu açıklamalar bir nevi olumlu ama hiçbir bağlayıcılığı yok. Yani burada kendisini eleştiren Batı'ya buradan da kendi dokundurma yapıyor. Şimdi Palmira'ya üs var. Tabii ki haberler yoğun. Bir taraftan da Humus'a bir üs olacak demiştik. Şu gerçeği bir kere unutmayalım. Humus'a e, kurulacak üs Türkiye için çok daha avantajlı lojistik sağlamamız açısından. Yani burada lojistiği koruma açısından ve lojistiği ulaştırma açısından tabii ki çok daha az risk barındırıyor e, diğer bölgeye göre. Ama şunu da söyleyelim, Türkiye artık gözünü kararttı. Tehdit sınırına gelmeden şu anda aşağı inmeye kararlı. Şimdi üsleri görüyorsunuz. Palmira, Minnak üssü, T dört üssü görüyorsunuz. Ve buralara Rus, e, İsrailler saldırı gerçekleştirdiler.
Yani bu bölgelere havadan vurarak, Türkiye'nin gelmesi olası olan bu bölgeleri havadan vurarak aslında mesaj da verdiler bize. Ama ne olacak bakıp göreceğiz. Yani Türkiye'nin burada zaman geçtikçe kısa zamanda nerelerde üsler kuracak? Peki Suriye Türkiye'de ne almayı düşünüyor? Bu üsler karşılığında ekonomik, siyasi ve askeri destekler almak istiyor. Yani burada bir karşılıklı kazan kazan prensibi var. İsrail-Türkiye rekabeti bir savaşa dönüşür mü? Bu gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.